Oğlum ekmeği şuradan. Oğlum versene oradan ekmeği.
Al al, benimkilere dokunma.
Yok be, ah be oğlum be.
Hadi. Hadi herkes hazırlansın. Bu ne ya? Bu neyin rahatlığı böyle? Nerede bavullar?
Ay ne bavulları Ozan çocuğum ya. Sabah sabah iki lokma bir şey yiyeceğim, zehir ettin.
Ya abi zaten nereye gideceğiz ki?
Fark eder mi Zeynep? Gideceğiz işte bir yere. Hadi.
Ya ben dedim ya köye gidiveririz diye.
Ben köye möye gitmiyorum. Bura benim. Ben buradan bir adım atmam. Hiçbir yere kımıldamıyorum.
Annemin genişliği sayesinde kimse farkında değil ama bu ev bizim falan değil. Akşama döndüğümde herkes hazır olsun. Bir daha söylettirmeyin bana. Halacığım, sen de kusuruma bakma. Yani siz de köye mi gidersiniz, ne yaparsınız siz bilirsiniz. Elimden bir şey gelmiyor. Yani bir şey gelse başınızın çaresine bakın. Ben yetemiyorum artık.
Abi. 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 Abi ne oluyor? Ya biri bana bir şey söyleyecek mi artık? 3 yaşında mıyım ben ya?
Zeynep, bunların seninle bir ilgisi yok. Olaylar böyle gelişiyor.
Ya tamam ama en azından dertleş benimle. Ne oluyor anlat. Ya seni dinlememe, yükünü azaltmama izin ver.
Bak Zeynep, çok kötü şeyler oldu. Babam iflas etti. Sonradan da yetmiyormuş gibi bizi terk etti. Artık bunu kabul etmeliyiz. Yani bunların hiçbiri olmamış gibi yaşayamayız.
Tamam ama ne yapacağız? Ya hadi biz yaptık. Annem nasıl sıfırdan başlasın abi?
Sen bana güven, tamam mı? Ve sadece dediklerimi yap. Tamam mı? Şimdi senden bir şey isteyeceğim.
İşte.
Bana Nurcan'ın yerini öğren.
Öğreneyim de Nurcan kim?
Nurcan halamın Ayşegül'ü. Öyle düşün. Çünkü onun yanında çok önemsediğim biri kalıyor.
Madem çok önemsediğim biri, ben niye tanımıyorum abi?
Bir gün tanırsın belki. Sadece senden istediğimi yap lütfen. Tamam?
Tamam.